Herkese merhaba değerli dostlar. Borusan ve kardeş Biryat'la ilgili şöyle kısa bir teknik takas çalışmamız gerçekleşecek. Bu şirketler hem sermayeleri düşük hem de kısa dönemde bunun vermiş olduğu yükseliş trendiyle güçlü yükselişler yapmış iki şirket. Hisse senetlerinin takasları ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar bilançoları çok iyi gelmiş olursa olsun bazı hisse senetlerinde yükseliş trendi son bulduktan sonra yatay ölü bir zaman dilimi başlar. Bu ölü dilim ana trend noktası belirlenir ve bu pivot noktası yukarı aşılmadan hisse senedinde pozisyon arttırılması kısa vadede hisse senedinde fazla miktarda paranızı bağlamanız anlamına gelir. Şimdi Borusan Yatırım'da bu hafta çok önemli bir nokta var. Hisse senedi yaklaşık 5 haftadır negatif kapatıyor ve bunun sonucunda hisse senedi daha önceki yükseliş trendini, haftalardır süren yükseliş trendinin son bulmasına sebep vermiş olabilir. Şöyle 3 aylıklarına baktığımız zaman son 3 aylık takaslarında negatif pozisyonda ve son 2 günlük işlemlere baktığımız zaman da Citibank'ın belli bir alış periyodu içerisinde olduğunu gözlemliyoruz. Hisse şurada görmüş olduğunuz yukarı yöndeki o güçlü yükseliş trendini şu maviyi aşağı geçerek geçtiğimiz hafta son buldurmuştu aslında. Ama hisse senedi tekrar yukarı doğru test etti ve burayı yaklaşık 890 TL seviyesini tekrar test etti. Haftalık olarak bu bölgenin üzerine atamayınca da hisse senedinde hızlı değer kaybının devam ettiğini gözlemledik. Bu hafta gördüğünüz gibi kötü bir başlangıçla devam ediyor hisse senedi. Bu görmüş olduğunuz iki mavi yatay çizginin alt bandı yaklaşık 820 TL seviyesini işaret ediyor. Bu da 4 saatliklerde de net bir şekilde görünen bir dip seviyesi. Bu bölgeye kadar sarkmayı kabul edebiliriz hisse senedinde. Ve bu kanalın altına pek fazla düşmeyecektir. Düşse bile 670 bölgelerinden şöyle iğne atıp tekrar bu kanalın içine girmek isteyebilir. Yani kısır bir dönem başlamış durumda. Aynı Borusan Yatırım'da olduğu gibi bu kısır dönemde şirketin çok iyi bir bilançosu gelse bile hissenin yatay kalmaya devam etmesi oldukça mantıklı. Peki hisse senedinde bu trendin tekrar başlama ihtimalini nasıl hesaplayabiliriz? Bu hisse senedinde şu görmüş olduğunuz kırmızının üzerine, yani 830-840'ın üzerine önümüzdeki hafta tekrar geri dönebilirse hisse senedinde belki de 3 haftaya varan dik bir yükseliş periyodu oluşabilir. Bakın şuradaki gibi. Şurada bir yükseliş trendi var gördüğünüz gibi. Aynı şekilde burada da. Bakın 3. mum en tepeden geri dönmüş. Kar satışını başladığı yere kadar aynı şekilde buradan başlayabilecek pik hareketi hisse senedinin, yani 830-840 TL üzerinde bir kapanış haftalık önümüzdeki hafta hisse senedini kısa sürede yaklaşık 1200-1300 seviyesine kadar güçlü bir trend yakalamasını sağlayabilir. Bu ise şu an 5 katından işlem görüyor ve öz kaynak karlılığı oldukça yüksek bir şirket olduğu için özellikle 2023 yılında çok iyi bir öz kaynak verimi artışı oldu ise de Son gelen çeyrekte bu çok fazla bir hissedilmedi ama yıl sonu bilançosunda daha iyi bir veri gelme olasılığı oldukça yüksek gözüküyor. Yani kısa vadede şu an hisse senedi gördüğünüz gibi daha önceki düzeltme hareketinde daha kısa bir dar banttan tekrar tepki verirken bu sefer 5 haftalık %25'in üzerinde bir değer kaybına rağmen hissenin henüz tepki aşamasına geçemediğini gözlemliyoruz. Hisse senedi için beklentimiz bu yönde olacak. Şöyle takasını da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle hisse bazlı son iki günün işlemlerine baktığımız zaman net takaslarda biliyorsunuz son iki günün işlemi yok. Gördüğünüz gibi Bankof'un yaklaşık 70 bin civarında bir girişi olmuş bugün. Cuma günü işlemlerine baktığımız zaman da hisse senedinde yaklaşık olarak Bankof'un çok kısmi bir alışı var. Yani son iki günde 75 bin lot civarında alış yaptığını gözlemliyoruz. Ve şöyle son 3 aylıklara baktığımız zaman da gördüğünüz gibi 299 yani 300 bin lot civarında en iyi işlem yapan 5 kurumun negatif seyri olmasına rağmen bu satışların aslında ilk 15 kuruma, en çok işlem yapan 15 kuruma yaptığını baktığınız zaman sadece 33 bin lot civarında bir fark olduğunu görüyorsunuz. Bu ne demek? Hisse senedinde yükseliş periyodu gerçekleşse bile, fiyat hareketi yukarı taşınsa bile hisse senedinde bazı kurumlarda satış, gerçekleşen satış daha büyük kurumlar tarafından yine karşılanmış. Yani hisse senedinde bir mal yedirmeden bahsetmek pek mümkün değil açıkçası. Hisse senedinin genel itibariyle Citibank'ın payının yaklaşık %12 civarında en iyi işlem yapan ikinci kurum olmasından dolayı işlemlerini sıklıkla takip etmemiz gerekiyor. Hissenin son bir aylık verisine baktığımız zaman da 150 bin lot civarında en iyi işlem yapan 5 kurumun negatif seyirde olduğunu görüyoruz. İlk 15 kurumunda yaklaşık 85 bin lot civarında. Yani son ay, son hafta itibariyle hisse senedindeki satışların birazcık rahatsız edici seviyeye geldiğini görmekteyiz. Bu da kar satışının devamlılığı açısından oldukça dikkat çekici. Hisse senedinde son hafta itibariyle de Citibank'ın 120 bin lot sattığını görüyorsunuz. Diğer taraftan son iki günde burada gözükmeyen, burası net takaslar çünkü. Net takaslarda gözükmeyen az önce gösterdiğim aracı kurum dağılımında yaklaşık 75 bin lot civarında alış yaptığını gözlemliyoruz. Yani bu alışlar yarın da devam ederse hisse senedi 720 bölgesinden destek bulabilir ve 720-840 bölgesi arasında yatay trendini devam ettirecek izlenimini oluşturur. Şimdi bir saniye orada göstereyim. Bakın diğer veride haftalıklarda benim en çok dikkat ettiğim verilerden bir tanesidir. Bakın burada 20, 50, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamaların işaretlerini görüyorsunuz. Bakın şunlar. Bakın bunlar aralarında ne kadar açılmış görüyor musunuz? Bu hisse senedinin artık bir konsolide dönemine girmesi gerekiyor. Ya da buradan tekrar aşırı alım bölgesine dönmesi lazım. Aşırı alım bölgesi neresi? Bakın aşağıda görmüş olduğunuz gibi RSI'nin yaklaşık 62.09 olduğunu görüyorsunuz. Sağ alt tarafta görüyorsunuz şurada. Ve bu gördüğünüz gibi 70'in altına inmiş. Bu hafta itibariyle aşırı alım bölgesinden uzaklaşmaya başlamış. Ne zamandır buradaydı? Gördüğünüz gibi neredeyse hisse senedi 160 liradan 1000 liraya çıkana kadar aşırı alımdaydı hisse senedi ve bu hafta itibariyle bunun son bulduğunu gözlemliyoruz. Hissenin yatay bir görüntüye devam ettiğini gözlemliyoruz. Bu anlamda ne yapabiliriz? Hisse senedinde tekrar 840 liranın üzerinde haftalık kapanış gerçekleşmeden hisse senedinde kısa vade beklentilerimizi birazcık geciktirmek durumunda kalacağız gibi gözüküyor. Şimdi aynı durumu Borusan Yatırım'la ilgili kısaca değerlendireceğiz. Hisse senedi sermayesi çok daha düşük olduğu için özellikle Borusan'dan daha iyi gibi gözüküyor. Daha yükselişini daha iyi yapabilen bir hisse senedi yapmaya da devam edecek. Bakın aynı konsolide dönemini burada görüyoruz. Bakın. Hisse senedi şurada gördüğünüz gibi siyah bir çizgi var. Dik bir çıkış var, 45 derecelik bir açı ve bunun altına geldikten sonra hissenin uzun süre bir yatay banda girdiğini görüyoruz. Bıktıracak derecede bir yataylıktan bahsediyoruz burada. Burada bu dönemde borsanın da önemli hareketleri olsa bile bunlar tepkisiz kaldığını görüyoruz hisse senedinin. Yani o yüzden kısa vadede bu gibi işlemleri takip etmek bizim için zaman ve nakit kazanım açısından oldukça önemli. Borusan yatırımda da aynı şekilde gördüğünüz gibi burada RSI değerinin 60 bölgesine gerilediğini görüyoruz. Yani yakın zamanda aşırı alım bölgesindeydi hisse senedi. Şu an hissenin aynı şekilde az önce bahsettiğim gibi bakın şurada siyah en alttaki band çizgisini görüyorsunuz. Şu kırmızı çizgiyi alalım burada. Şuradaki siyah bandı görüyorsunuz. Bunun bu hafta itibariyle gördüğünüz gibi özellikle geçen haftada ve bu hafta artık yataya girdiğini net bir göstergesi bakın. Artık bu siyah band dik yükseliş bandının altına gelindiğini gösteriyor ve hisse senedi şurada yeşil ve kırmızı yatay bandın içine dalmış durumda. 2600 bölgesi hisse senedi için çok önemli bir noktaydı. Hani birçok videomda bahsetmiştim sizlere. Şuradaki mumun ortasına işaret ediyor. Soldaki mumların da hemen hemen tepe noktalarına işaret ediyor. Yani 2600 seviyesinin üzerinde bu hisse senedini oldukça haftalık olarak rahatlatacaktır. Ama dip bölgesindeki şurada görmüş olduğunuz ikili dip seviyesi hisse senedinde kısa vadedeki hareketliliğin oldukça dikkat çekici olduğunu gösteriyor. Ve takaslarına baktığımız zaman da hisse senedinin Borusan'a nazaran Borusan yatırımın takaslarının birazcık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan lot sayısının az olması ve gördüğünüz gibi hareketli ortalamaların çok açık olması hissenin yatay bir dönemde zaman geçirme ihtimalini arttırıyor. Bunun zamanını bilemiyoruz ama genel itibariyle böyle birkaç ay sürebiliyor, yani 2 ay civarında bir zaman dilimi alabiliyor yatay bir bant. Bunun kırılımını takip edeceğimiz noktada şu siyah yukarıya tekrar geçmesi lazım. 2600'ün üzerinde zaten hisse senedinin güçlenmesini bekleriz. Bu bölgenin üzerinde alıcıların iştahı artacaktır çünkü. Ama geri kalanı da bu bölge aşılmadan izlemeye devam edecektir. Bu da hisse senedinde olası sarkmalarda daha hızlı satış kararı almak isteyen yatırımcılar kitlesinin artması demek olacaktır. Kısa vadede 2200 bölgesinin altında ise hisse senedi yakın bir dip seviye olan yaklaşık 2000 TL seviyesine kadar iğne atma olasılığı var. Nedir bu iğne? Haftalık olarak sadece piyasanın negatif seyrinden kaynaklanabilecek sarkma hareketi olarak, yani kalıcı bir düşüş değil, anlık düşüş diyebiliriz. Panik satış.
Yani hıssadan ise hisse senedimizde gördüğünüz gibi yatay bir dönem içerisine girmiş gözüküyor. Bunun da kırılımı için hisse senedinde belirttiğim kademelerin üzerine çıkması kafi olacak. Şimdi Forinvest'ten şöyle Borusan Yatırım'ın son iki günlük takasını da göstereyim size. Son iki günde Bankof'un yaklaşık 3000 lota yakın bir girişi var gördüğünüz gibi 2.8. Yaklaşık Cuma günü gerçekleşen işlemlere baktığımız zaman da gördüğünüz gibi sınırlı bir işlem söz konusu. Bankof'un neredeyse 1000 lot demeyeceğimiz kadar az bir satışı var. Yani gördüğünüz gibi lot sayısı oldukça düşük bir hisse senedi ve hacimlerin azalmaya başlaması hisse senedinde yatay bandın periyoduna girdiğini gösteriyor. Şöyle haftalığa baktığınız zaman kısmi bir çok düşük bir pozitif seyir olduğunu gözlemliyoruz. Citibank'ın yaklaşık haftalıkta 10.000 lot civarında negatif seyirde olduğunu görüyoruz. Aylıklarda ise hisse senedinde ilk 5 kurumdan ilk 15 kuruma kadar sınırlı bir pozitiflik olduğunu gözlemliyoruz ve 11.000 lot ve Citi Deutsche Bank hesaplarında da yani neredeyse 22.000 23.000 lot civarlarında yabancının elinde son ayda alınan lot bulunuyor. Bu da hisse senedinin bu bölgelerden destek bulabildiğini gösteriyor. Yani dip seviyeden az önce bahsettiğim. Yani buradan görebileceği dip seviyeden alacağı tepki 2600'de sınırlı kalıp yine aynı şekilde borsanın seyrine göre orada bir yatay bant oluşturulması beklenebilir. Ama bahsettiğim rakamların direnç pivotlarının üzerine çıkıldığında hisse senedinde yeniden pozisyon arttırmak gerekebilir. Yani bu hisse senedinde karlı olarak bu hisse senedinde pozisyon taşıyor olsaydım stop loss olmadan belli bir seviyede azaltım yaparak paramı başka hisse senetlerinde bir süre değerlendirip akabinde hisse senetlerine bu iki hisse için de söylüyorum bahsettiğim pivot noktaları yukarı geçildikten sonra tekrar pozisyon açarak bu zaman dilimi içerisinde zaman kaybetmektense paramızı birazcık daha yukarı doğru taşıma ihtimalimiz olduğu hisse senetlerinde işlem yapabiliriz. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşçakalın.